Merhaba arkadaşlar Alımcı Ota'dan selamlar Aracımız Honda Civic Ön panel işlemleri ve şase işlemleri Yapıyoruz arkadaşlar 2008 2009 kasa Honda Civic Arkadaşlar bu araba Fabrikadan çıkışı biliyorsunuz Çok zayıf, zayıf olması sebebi de Yakıttan dolayı ama ufacık Bir kazada aracımız Bu şekilde gelmiş, aracımızın Ön paneli gitmiş, çamurluklar gitti, kabut gitti Evet arkadaşlar Yakından size gösteririm. Burası far yuva sacı. Gördüğünüz zaman arkadaşlar. Aracımız orijinal bir araç. Ee, biz bunları far yuva sacını değiştirmeden ilk önce düzeltmeye çalışacağız. Ama panel üst sacı civatalı. Bu düzelme şansı yok. Bunun mecbur çıkma orijinal alacağız. Arkadaşlar şöyle bir video çekiyorum size. Detaylı görün diye. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Nasıl kırmış buraları bak. Biz bunları Allah'ın izniyle değiştirmeden far yuva sacını düzeltmeye çalışacağız. Şasilerimizin buralarını koparmış. koparmıştı işte, kazadan dolayı puntolarımız. Görüyorsunuz değil mi? Puntoların hepsi kopmuş. Normalde bu far yuva sacı arkadaşlar buradan itibaren değişmesi lazım. Niye dedik bakayım? Bu far yuva sacını düzeltebilirsek aracın orijinalini bozmayacağız. Arkadaşlar, ee, size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu araçta gerdirmek için de aracımız gelmesin diye arka dingilden de zincirle bağladık aracımız bu kasa Honda Civic kasası aracımızın airbagları açmamış şans var arkadaşlar niye şans varsa nasıl olduysa bilemiyoruz ama emniyet kemerleri kitlemiş emniyet kemerleri tamir oluyor yenisini almaya gerek yok Evet bir tane airbagimiz patlamamış ee, kazası Çünkü tam ponjurunun oradan üst bölgeden almış Altta şaside bir şey yok ama şasinin uç kısımlarında bir ufak bir onarım var. Sıkıntı olmaz kazayla alakası. Sadakan da sıkıntı olmaz. Onu kimse anlamaz. Sadece bu parça değişecek. Bu parçada biliyorsunuz burada civataları var. Civatalardan söktak olacak. Allah'ın izniyle eskisi gibi, orijinal gibi olacak. Parçalarımız burada. Çıkan parçalar. Çamurlarda kırıklık var arkadaş. Kabutlarda kırıklıklar var. Sadece bu arabaya bir tane çıkma kabut alacağız. Diğer sağ ve sol çamurları düzelteceğiz. Şu an çamlıkla da bir yayılma var ama e, gereken neyse yapacağız. Arkadaşlar e, kafanıza takılan sorular varsa bana e, telefondan ulaşabilirsiniz. 0535 767 0691 İş yerimiz Ankara Şaşmaz'da 12. sokakta No 39 Alımcı oto yazmanız yeterli arkadaşlar. Adresimiz, konumumuz, her şeyimiz, dükkan adresine kadar, telefonlarıma kadar YouTube'da, Google'da, Facebook'ta, Instagram'da, TikTok'ta her yerde adresimiz var. Kafanızda sorular varsa tek tek sorabilirsiniz. Evet. Aracımız bu şekilde. Hiçbir tane airbag'inde açma yok. Ama dediğim gibi emniyet kemeleri patlamış. Emniyet kemeleri tamir oluyor arkadaşlar. Dünyanın parasını vermenize gerek yok. Herhangi bir tanıdık bekçi airbagçi varsa airbag'cileri bunun içine e, söküyorlar, tamir ediyorlar. Tekrar geri eskisi gibi, orijinal gibi işleme devam ediyor. Hiçbir sıkıntı yok. Aracımızın bu bir sıkıntı yok. Ee, Sağ sol çamurluklar orijinal. Yine biz o çamurluklarımızı düzelteceğiz. Tampon demiri biliyorsunuz. Tampon demiri civatalı. Civatalıdan sökeceğiz. Civatalıdan takacağız. Şu an çektirmedeyiz. Ee, size bu onarım aşama videosu. Ee, ikinci bir video. Üçüncü videoda çekeceğiz yavaş yavaş YouTube'da. Ondacı arkadaşlarıma söylüyorum. Honda arabası Türkiye şartlarında çok güzel, ekonomik ve arıza açmayan bir arabadır. Ama arkadaşlar kabortası çok zayıftır. Bildiğin kağıt gibidir. Bu arkadaşımız bu kazayı 50 veya 60 hızla kilometre giderken de bu şekilde oldu diyor. Evet 50-60 kilometre giden bir aracımız ee, arkadan vuruyor. Vurunca e, biliyorsunuz direkt panjur ve far kısmına geliyor. Panjur ve far kısmı bak gördüğümüz ön panel dediğimiz olayı paneli eziyor bak. Far far. Far plastik panel saç bildiğimiz ama farın kasası paneli eziyor arkadaşlar. İşte bu kadar zayıf bu aracımız. Ee, aracın ekonomik yakıt yakma sebebi de bu arkadaşlar. Kaborta kısmı e, zayıf olduğundan dolayı çok ince bir saç kullanıyor. Elinizle de bükebilirsiniz bunları. Tamam arkadaşlar. Mesela bu ön panel bak elimle büktüm arkadaşlar görüyor musunuz? Bir panel elle bükülüyorsa bu araba zayıf demektir. Ama e, arkadaşlara diyorum bu arkadaş araç o kadar kötü bir araba değil. Ekonomik, yakıtı güzel. Ama arkadaşlar kabortaçı çok zayıf. Tenike gibi. Yani kaporta dediğimiz sac da olur, tavan da olur, direk de olur, arka çamurluk da olur. Aracımız zayıf. Şimdi kalkıp da şöyle bir Alman malıyla kıyaslarsanız bunun kaporta kısmını sese bak bir bunun sesine bak. 2004 model araba. 2010 model araba. Tenike. Sadece dizayn ve gösteriş var arkadaşlar. Burası e, aracımızın kaborta kısmında dediklerimizin. Bura podya sadece oluyor arkadaşlar. Şasenlere, direk direktlere bilmeyen arkadaşlar var. Burası podya. Podya dediğimiz çamurluklar buraya montaj oluyor. Burası ön direk arkadaşlar. Buraya ön direk diyoruz. Orta direk var, bir de arka çamurluğun orada iç direğimiz var. Direkte bir sıkıntı yok. Aracın podyede bir sıkıntısı yok. Aracın şasesinde bir sıkıntı yok. Arkadaşlar şase burası. Buradan itibaren devam eder aşağıya kadar. Motor travesi şaseye bağlanır, alttan böyle bağlanır. Bu şase, şasede bir şey yok. Sadece far yuva saclarını görüyorsunuz. Far yuva saclarında var düzelmezse buradaki puntolardan çürteceğiz. Orijinal puntoları görüyorsunuz ama arkadaşlar. Bu orjinal puntayı hiç kimse atamaz arkadaşlar. Bir araba alacağınız zaman şu puntolara dikkat edin arkadaşlar. Bu puntoları kimse atamaz. Anlatabildim mi? Buradaki puntaları kimse atamaz. Bu şekli kimse veremez. Anca ustaların e, punto makinesi varsa orijinal. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Hı. Araba alacağınız zaman, satacağınız zaman sizden puntalara dikkat etmenizi istiyorum. Buradaki puntoları kimse atamaz. Sadece punto makinesi olan ustalar atar. Bazı servisler de oluyor. Bizler de oluyor. Bazı arkadaşlar da oluyor ama bazılarında hiç olmuyor. Evet arkadaşlar buranın direğine geldik. Sağ trafik direkte de, de bir şey yok. Daha önceki kazada da bir şey yok. Yani aracımız orijinal. Burası dediğimiz gibi Podje sacı. Burada da bir şey yok. Evet puntoları gösteriyorum size arkadaşlar. Puntolar orijinal. Buradakiler de orijinal var yuva daha önceki kazasında değişen var mı? Yok. Burada orijinal. Her aracın orijinal malzemesi arkadaşlar alttaki renk yeşildir. Yeşil arkadaşlar. Nasıl bir yeşil? Hafiften açık bir yeşildir. Su yeşili. Bütün arabalarda böyledir bakın arkadaşlar. Rengi görebiliyorsunuz mu arkadaşlar? Su yeşilidir. Yani şu kapının altı da su yeşil astarı vardır. Direkte de vardır. Astar tavanda da vardır. Dikkat ederseniz orijinal malzemenin boya çatladığı zaman altında yeşil varsa orijinaldir. Eğer bu malzeme değişmiş olsaydı bu da yeşil olarak bazen fabrika üretiyor ama etrafındaki teresont dediğimiz silikon dediğimiz özelliklere var. Arkadaşlar kapıyı açtınız. Kapının değişik değişmediğini nereden anlarsınız? Eğer bu kapı daha önce serviste ya da herhangi bir usta değiştirmiş olsaydı fabrikanın attığı Teroson dediğimiz etrafındaki silikonları, buradaki silikonları hiçbir usta çekemez. Profesyonel ustalarımız da var. Makineyle çekiyor ama tırnağını koyduğun zaman çıt diye ses gelir arkadaşlar. Fabrikanın yaptığı malzemede boya asla çatlamaz. Ama sonradan takılan orijinal bir malzeme bastığın zaman tırnağını geçirdiğin zaman çıt diye ses gelir. Burası orta direk arkadaşlar. Her araçta aynıdır. Arabanın markası önemli değil. Değişip değişmediğini e, direktlere direklere bakarsın, civatalara bakarsın. Civataların kafasında anahtar değmiş mi, boya çatlamış mı? Arkadaşlar, ben bu kapıyı değiştirmiş olsam, bu araba kazalı olmuş olsa, buradaki civatayı görüyorsunuz değil mi? Ben buradan asla sökmem. Eğer direkte bir hata yoksa, ben buradan sökmem. Ben buradan söktüğüm zaman buradaki boya çatlar. Ha, sonra boyatırım, öyle önemli değil. Ama bakın arkadaşlar, burada Buna 100 anahtar değse buradaki de boya yok görüyorsunuz değil mi? Orijinal yeşil bir boya, kendi hasarlı civata. Burada hayatta çökme, akma da sıkıntı olmaz ama eski zinde sıkarsanız o zaman sıkıntı olmaz. Mesela ön kapıya geçelim. Ön kapı da aynı arkadaşlar. Ön kapının da buradaki civatadan sökeceğiz. Evet, buradaki civatadan söker, takarsak hiç sıkıntı olmaz. Ama direkteki dimensiyonu sökersen sıkıntı olur. Kapının buradan sökersen sıkıntı olmaz. Arkadaşlar misal size şöyle bir örnek daha göstereceğim. Mesela bu arabanın direkten hasar olup olmadığını nereden anlayacaksınız? Arkadaş, araba alıp satan arkadaşlara dikkat ediyorum. Şu fitili, fitili çekin çıkartın arkadaşlar. Bu arabaya tavan mı değişmiş? Ondan sonra çeyrek mi geçmiş? Göt mü geçmiş? Kafa mı geçmiş? Baş mı geçmiş? Nereden anlayacağız? Az önce dediğim gibi arkadaşlar, buradaki puntolara dikkat edin. Bak puntolara, bu puntaları atamaz Bak Feriştahanoğlu diyorum Hadi attık diyelim Punta makinesi var Evet geliyoruz buraya Bu iş kısmı Bu iş kısımdan belli olur arkadaşlar Arabamız Honda, Şahin, Doğan Mercedes, BMW, Honda, Audi, BMW Hiç fark etmez Buraya bakacaksınız Buradaki puntalara bakacaksınız Fabrika öyle bir sistem yapmış ki robotu Hepsinin ölçüsü aynıdır arkadaşlar Hepsinin ölçüsü aynıdır Buradan böyle bakacaksınız. Nereye kadar? Ta aşağıya kadar geçirin arkadaşlar. Eğer bir arabaya ön geçtiyse biz aracın ön, önünü mesela veya arkayı buradan geçiririz. Burayı keseriz. Buradan keseriz mesela. Burada keseriz. Tamam mı? Ama şu puntolara dikkat ettiğin zaman bu arabaya ön mü geçmiş? Arka mı geçmiş? Çeyrek mi geçmiş? Anlarsınız. Aynı bu şekilde geleceksiniz. Tekrar burayı kaldıracaksınız elinize. Buradan da aynı o şekilde puntalar varsa demek ki bu aracımız orijinal. Bazı ustalarımız ne yapıyor? Böyle orijinal delikli punta atamıyor. Sadece oksijen kaynağıyla telpeden de burayı sıkıyorlar. Ağızdan sulandırarak sulandırarak kaynak yapıyorlar. Boyacı da buraya macun çekiyor. Astar atıyor. Boya atıyor. Boya attıktan sonra ne oluyor? Buradaki puntalar kayboluyor arkadaşlar. Sonradan makkapla da yapsalar bu puntaların izlerini çıkarsalar bu puntalar gibi olmaz. Kendini bilen ustamız, neyin ne olduğunu bilen bir ustamız ya da az sat yapan arkadaşlarımız bu işleri biliyor arkadaşlar. Bir aracın fitilini sökmeden direkte hasar olup olmadığını anlayamazsın. Sadece direkte bir hasar varsa, işlem varsa bu arabada boya da vardır arkadaşlar. Fitilleri sökmek basittir. Elinize geri bastırdığınız zaman fitil tekrar oturur kanalını bulduğunuz zaman gördünüz değil mi arkadaşlar? Yani bu aracımız orijinal. Şöyle gösteriyorum. Ekspertize aracı gösteriyorsunuz. Arkadaşlar tamam ekspertizlere saygı duyarım. Bir şey demiyorum. Ama bazı e, kendini bilmeyen insanlar var. Ekspertize gittiniz. Araç alırken ya da arabanız satarken arabanın değişik değişmediğini malzemenin nereden anılabiliyorum arkadaşlar? Elimde gördüğüm tornavidayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu tornavidayla adam diyelim ki panele bakacak. Panel değişmiş mi? Paneli çiziyor arkadaşlar. Bildiğin şöyle çiziyor, çiziyor. Arabanızı çiziyor arkadaşlar. Arabanızın boyasını böyle kazıyor. Demin dediğim gibi yine altta yeşil astar var mı yok mu ona bakıyor. Panele bakıyor. Kapıları açıyorlar. Kapılarınızın direğin burayı kazıyorlar. Buradan silikon var dediğim demin silikonu. Silikonu kazıyor tornavidayla alttaki boyaya bakıyorlar. Yani bir arabanın içinde direkte ya da kapının içinde çizik varsa bu ekspertiz arkadaşlarımızın hani ustalar ya onlar ustalar ya arabanın boyasını çizerek bile biliyorlar. Ustalık öyle değildir kardeşim. Ben bu arabaya 40 milyar, 50 milyar, 100 milyar para vereceğim. 300 milyar, belki 500 milyar arabamı çizdireceğim ya. Böyle bir şey var mı abi? eskiden ekspertizm vardı siz siz olun kardeşim bildiğiniz iyi kral ustalar varsa ustalara götürün arkadaşlar ustalar her şeyi bilir abi çünkü bu arabanın çamurluğunu değiştirecek olan benim bu arabanın kapısını değiştirecek olan benim bu kapı nereden değişmiş bu çamurluk nasıl değiştirir mesela bu araba kaza yapmıştır bu çamurluğu değiştireceğim çamurluk nereden değişir çamurluk buradan değiştirir eğer üst kısım masarı yoksa Aldığımız yeni çamurluk buraya kadar gelir ama biz buradan değiştiririz. Arka camı sökeriz. Dediğim gibi bu çambulu da buradan değiştiririz arkadaşlar. Buradaki puntoları sökeriz topun oradan. Demin gösterdim size arkadaşlar. Bu çambulun değiştiğini nasıl anlayacağız? Hemen yine fitili sökeceğiz. Fitili söktükten sonra buradaki puntolara bakacağız. Puntolar duruyorsa bu orijinaldir. Korkmayın arkadaş. Korkma orijinaldir. Ama burada punta yoksa ağızda kaynak varsa bu çamurluk değişmiştir. Arabanın yani boyasını çizmeye gerek yok arkadaşım. Yazık günah ya. Arabanın boyasını niye çiziyorsun arkadaşım sen ya. Arabanın boyası çizerek bu araba ekspertiz olur mu ya? Ha Size bir de şey soracağım. Hani ekspertize götürürüz da araba aramızın motoru iyi mi kötü mü diye cihaza bağlayıp da bam bam bam, bam bastırarak aracımızın motorunu ölçüyorlar ya performansını. Ölçüyorlar doğru mu? Doğru. Abim arabanızı boştan boşa boş yere bastırmayın. Dünyanın hiçbir ustası motorun içine girip de motorun iyi kötü olup olmadığını bilemez. Sadece motorun kötü olduğunu nereden anlarız biliyor musun? Biz usta olarak sanayici olarak. Conta yanıksa radyatör hortumu şiş olur. Mesela şöyle şu, şu radyatör hortumu diyelim. Araba çalışmış 90 derecededir bastığın zaman hortum yumuşaksa bunun contası iyi demektir. Ama eline bastığın zaman hortum taş gibiyse, ise sıkamıyorsa şöyle kavuşmuyorsa su içinde hissetmiyorsan elini böyle bu arabanın contası yanıktır. Arabanın yağ yakıp yakmadığını da kapaktan anlarsın. Yağ çubuğundan anlarsın. En basit arkadaşlar arabaya çalıştıracağınız sıcak araba olma. Soğuk araba demiyorum bak sıcak. Motor sıcak olacak. Biri arabanın içine geçecek, marşaya basacak, gaza basacak arkadaşlar. Gaza bastığın zaman yağ yakan araba egzozdan duman verir. Duman veriyorsa aynı hani böyle dizel gibi duman veriyorsa bu arabanın motoru sekman istiyor demektir. Anlatabildim mi? Sekman yani motor yüzde elli, Yani motor hasta demektir. O yüzden ekspertize götürdüğünüz zaman cihaza bağlatıyor. Cihaz sadece sizin motorun performansını söylüyor arkadaşlar. Motor %80 %90 diyor ya Motorun iyi olduğu değil arkadaşım Aracın motorun performansını ölçüyor yani 2 tane at koşuyor 4 tane at koşuyor tamam 4 tane at koşuyor seksen ya da %90 performansı var ama Bu sağlıklı değil demektir Anlatabildim mi araba da yağ yakıyor Conta da yanık Yine motor yüzde %90 çıkıyor ne yapıyorsun? Bir ay sonra contayı yaktın, bir ay sonra araba yağ yakıyor. Ya arkadaş, hiçbir zaman ben demin dediğim gibi hiçbir zaman hiçbir usta öyle motora bağırttırak motorun iyi olup olmadığını demez. Sanayiye geldin kardeşim, usta ne yapar? Kabuğu da aç. Kabuğu da açarsın, yağ çubuğunu çeker, motor kapağını çıkartır ya da hortumu çıkartır. Eğer oradan bir üfleme varsa bu araba yağ yakıyor demektir. Eksoza bakarsın, eksozdan duman veriyorsa bu araba yağ yakıyor demektir. Radyatör hortumunu sıkarsın ama aracımız soğuk değil. Sıcakken ediyorum bak. Özellikle altını çiziyorum. Arkadaşlar, motorun sağlıklı olup olmadığını motorun çalışacaksın 90 derece aralık görecek. İbre dibesi dibesi 90, 80-90'da duracak. Radyatörü sıktığın zaman radyatörde basınç yoksa hortumda normal hortumsa elin böyle yapabiliyorsan motordan korkma. Dumanla vermiyorsa korkma usta. Boştan boşa ekspertiz arkadaşlara götürüp de arabanızı bağıttırmayın. Kaportasını çizdirmeyin. Bu araba değil bu arabada olsa ben bunu da ekspertize götürmem. Hani usta olarak kendim bakıyorum. Motoruna da kendim bakıyorum. Kaportasına da bakıyorum. Ondan sonra hacım, ee, diğer kısımlara da ben bakıyorum. Ha Allah kulu değil yani sonuç Allah kapısı Kul yapmış bunu. Bizim de hatalarımız olur. Biz de hiçbir zaman demiyoruz ki dört dörtlük değil. Gözümüzden kaçanlar var adam yurt dışında yapmış orijinal bir şekilde her türlü parça var. Orijinal malzeme adam alıp takıyor. Üzüm burada Türkiye şartlarında malzemeler pahalı. Adam arabalı 100 milyar. Ama mesela bu arabanın ön kısmını sorduk arkadaşlar. kabut, far, tampon, panjur, bilmem bırrıkcırık. Bak çamurluk bile içinde yok. Evet ha radyatörleri, klima klima radyatörlerini sorduk. Yan sanayisi 5,5 milyar tuttu. Diyelim ki biz bu arabaya orijinal far alsak sağa sol far yuva sacını atsak, ee, ön tampon olsak tampon demirini atsak, ratütörü atsak, ondan sonra acım, klima ratütörünü atsak. Ya saydığım belki burada 5 parça var ve yok arkadaşlar. Diyelim hadi 10 parça olsun. Orijinal parçası arabanın 15 lira var. Ama bizim Türkiye şartlarında insanlarımız 15 lira orijinal vermiyor. Gidiyor yan sanayi malzeme alıyor. Bak güzel bir konuya geldim. Yan sanayi malzeme alıyor. Kabortada. Mekanik de almıyor arkadaşlar. Bak mekanikte hiçbir insan arabasına yan sanayi bilya almıyor. Yan sanayi conta almıyor. Yan sanayi kartel almıyor. Buji almıyor. Bobin almıyor. Beyin almıyor. Yani demek istediğim şu. Kabortaya geliyor yan sanayi malzeme. Ne? Tampon. Stop. Bagaj. Çamurluk. Ondan sonra abicim e ee, benim bura oturmadı abi. Benim bura niye oturmamış abi? Usta bura niye oturmamış? Ya arkadaş şu malzeme orijinalı 2,5 milyar. Yan sanayisi 500 milyon. 2,5 milyarlık bir stop. Adam ne yapacak diye 500'e var. Kalıp hatası var arkadaşlar. Kalıp hatası var. Kalıp hatası var. Bagajda da kalıp hatası var. Tamponu da var. Panelde de var. Çamutu da var. Niye? Aa, niye e, hata var? Hatalar iki e, 2,5 milyar biri. 500 lira biri. Yani 2,5 milyar biri. 500 biri. 500 milyonu stopu. Sana iki buçuk milyar sopun aynısını yapar mı? Fabrika. Fabrika enayi mi? Salak mı? Niye? Hata bırakacak arkadaşlar. Aynı sahte para gibi veya sahte bir şeyler gibi, rakı gibi, içki gibi aklınıza ne gelirse. Biri orijinaldir, biri yan sanayidir. Fark olacak. Fark olacak ki bu arabanın yan sanayi olup olmadığını anlayacaksın. Veya malzemenin oturup oturmadığını. Cam da camda, camda bile hata var. Orijinal camla yan sanayi cam arasında fark var. Kalıp hatası var. E, camın sağlıklığı var. Silecek çizmiyor. Orijinal cam diyelim ki 3 sene 5 sene gider. Yan sanayi cam 2 kış geçirdiğin zaman sileceklerinizi çıkar. Niye? Kalite farkı var. da aynı dediğim gibi orijinal ayna oynanmaz. Ama yan sanayi bir ayna aldığın zaman yan sanayi ayna oynar dibinden oynar. Ondan sonra usta bunu oynadı? Ya usta civatayı söktü taktı geri ayna oynuyor. Usta ne yapsın arkadaşım? Sen yan sanayi ürün alırsan olacağı bu. Ha bir de şunu söyleyelim. Yan sanayi malzemenin de bazen iyisi var. Tayvan malı var, Kore malı var, Çin malı var. Biz genellikle Tayvan malı kullanıyoruz. Çünkü Tayvan malı orijinale biraz daha yakın. %60. Bak %100 demiyorum. Stop da aynı böyle. Mesela orijinal stop alsan, yan sanayi stop alsan buralar oturmuyor. Bu kısımlar tamponda oturmuyor. Kısa geliyor, bir şeyler oluyor. Bagaj oturmuyor. Mesela BMW'de, BMW'de aynı mesela bu arabanın çamurlukla kabut yan sanayi olmuş olsa bu açıklığı yakalayamayız. Burası açık olur, burası kapalı olur. Burası açık olur, burası kapalı olur. Burası açık olur, burası kapalı olur, burası açık olur. Misal anlatabildim arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. İmkanınız varsa varsa orijinal çıkma malzeme getirin ustanıza. Ustanız da arabanızı eskisi gibi orijinal gibi yapsın. Tabi bildiğiniz güvendiğiniz ustalara arabanızı gösterin. Ustalara arabanızı yaptırın. Bu arabayı araç sahibi Honda Efe'ye götürmüş olsaydı ya da başka Honda'nın özel yetkili servisine ya da kendi yetkili servisine götürmüş olsaydı bu araca bir tane yan sanayi malzeme takmazdı. Bizim burada 15 bin liraya sorduğumuz malzeme orada 20-25 bin liraya çıkar. Artı %18 bir de KDV ekleyin. Artı bir de çıkartın. Ha biz bu arabaya eşimiz dostumuzun arkadaşımızın arabası. 3000 bin, bin lira civarında bir işçilik yazdık ama servis 6000 lira civarında bir işçilik yazar. Senin arabana acımaz. Bu far yuvası acını değiştirir. Onu değiştirir. Öbürünü değiştirir. Yani hiçbir şeyi düzetinle ya da şu tırnağı kullanayım demez. Niye? Hem parçadan kazanacak, hem işçilikten kazanacak. Aracın yarın çıktığı zaman satın al, e, aracınızı almaya gittiğiniz zaman sizin elinize faturayı gösterir. Siz dersiniz ki 15-20 harcarım. Karşınızda 30 bin liralık bir fatura çıktı. Ne yapacaksınız? O faturayı mecbur ödemek zorundasınız. Yoksa aracınızı servisten Feriştah'ın oğlu çıkartamaz. Çünkü elinde faturası var. Parayı ödemeden size araba ödemez. Aynı şekilde biz de öyleyiz canım. Biz de bu araca fatura kestiğiniz zaman Feriştah'ın oğlu buradan arabayı çıkartamaz. Niye? Bu aracın kayıtları var, giriş çıkış kayıtları var. Resim çekiyoruz böyle, video çekiyoruz. Ödeme yaptığımızda dair resmi bir evrak yok. Ama fatura kesersen, açık fatura, o zaman bu aracın parası ödenip ödenmediğini anlarız. Kafanıza takılan sorular varsa arkadaşlar dediğim gibi 0535 767 0691'den alo deyip her konuda araç konusunda yardımcı olurum. Ekspertiz alırım satımda. Kaza yaptığınızda gereken her şeye anlatırım arkadaşlar. Yani ee, şu an biz bugün başladık bu araca. Yavaş yavaş da işte yapacağız Allah'ın izniyle. Zamanla size yine bir YouTube'da video çekip de eğleniriz Size dediğim gibi arkadaşlar araba alıp satarken tekrar söylüyorum. Lütfen puntalara dikkat edin bu puntalara dikkat edin. Kapılardaki silikon, terason dediğimiz olaylara tırnağınızı basın. Tırnağınızdan boya çatlıyorsa o kapı değişmiştir. Orijinal veya yansınayı fark etmez. Fabrikanın yaptığı bak fabrikanın yaptığı silikon dediğimiz terason dediğimiz bu malzemeyi görüyor musunuz? tırnağına bas. Ses duyamazsın arkadaş. Ses duyamazsın. Geçenlerde böyle bir video attım. Arkadaş diyor ki o silikonu biz çekiyoruz. Ben silikon çekmene bir şey demiyorum arkadaşım. Silikonu çekersin. Arkasından hemen ne yapıyorsun? Bir gün sonra boyasını atıyorsun. Fabrika bu silikonu çekiyor. Belki bir ay sonra bu arabayı boyuyor. Niye? Silikon iyice kuracak. Boya çatlamayacak. O boya ne oluyor? Kaç senelik boya oluyor? Boya çatlar mı? Çatlamıyor bak. Bizim yaptığımız malzemeyi sıfır aldığımız malzemenin üstüne silikonu çekiyoruz. Ama tırnağını koyduğun zaman çıt diye ses gelir. Burada ses getirir. Buradaki silikon da ses getirir. Kapıdaki silikonla, motor içindeki silikonla tırnağınıza basın arkadaşlar. Dikkat ederseniz, hatta araba alıp satınlarda adamlar hep böyle tırnaklarına basarlar. Bazen dikkat edersiniz. Ya 100 kişi tırnak basmış. İşte buradan anlıyorlar arkadaşlar. Buradan. Tırnağına bastığın zaman boya çatlıyor mu çatlamıyor mu? Buradan anlarsın. Ben bir şey demiyorum. Daha ne diyeyim. Bizi takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Evet aracımız bu. Çok şükür mekanikte de bir şey yok. Eribekte de bir şey yok. Camda da bir şey yok. Aracımız orijinal. Sadece far yuva sacı. Panel üstü cıvatalı sonuçta. Orijinal çıkmasını alacağız. Boyayacağız. Tertemiz olacak. Öbür far yuvasacı. Alt şasilerde hiçbir şey yok. Geri kalan çamurluk konar alacak. Öbür çamurlu konar alacak. Şey, e, tampon değişecek. Ondan sonra ratütörümüz değişecek. Ön panel atsacı değişecek. Tampon demiri değişecek. Bir şey yok arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Ankara'dan hepinize selam söylüyorum alımcı olarak bam bama devam arkadaşlar. Seviyoruz bu hayatı. Bütün araba camiasına selam olsun. Sevgiler, saygılar.